Tamam, o zaman bunun heyecanı ile o zaman e, yapması gerekeni bilenler bir, bir yazabilir mi? Ne yapacağız mesela şimdi? Muhammed Bekir teşekkürler. Mesela şu an ne yapacağız mesela şu an? Şu an mesela ne yapacağız mesela şu an? O kadar tatil. Zio da Zio, Zio, Zio da Zio, Zio, yes. Korku videoları izleyelim. Sus. Evet, o zaman şöyle yapıyoruz. Şimdi bir saniyelik hemen on, bak yirmi saniyelik bir fark ediş yapıyoruz. Zaten diğer yayın çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Şimdi ben, ben buradan girdim bildirimlere. Son videoya bakıyorum. Bakın son videoyu beğenenleri söyleyeceğim. Sonra Instagram'dan size yukarı... Bak. Bak şimdi. Ben biliyorum babacığım. Ben yapacağım biliyorum babacığım. on sekiz dakikada on dokuz. Bakın. Gösteriyorum. Son video. Şimdi son videoyu beğenenleri söyleyeceğim buradan. Ondan sonra dublaj bağı mı izleyeceğiz? Yeni bir şey mi atmış? Yeni bir şey mi attı? Nasıl ya? Dublaj. Oha! <laughs> Oha! Yeni şeyler gelmiş. Oo, bir sürü. Bir sürü. Ananı satayım. Ay çok eğlenceli bu. Oo, yetenek yarışması gelmiş. Yetenek yarışması. TikTok yetenek yarışması. <laughs> Oğlum uzun makarnayı spagetti yapmışlar. Bu ne oğlum? Nasıl ya? Nasıl ya? Uzun makarnayı Rapunzel gibi yapmışlar. İzleriz. Aa, siz mi dediniz? Ulan siz Allah belanızı vermesin lan. İşte bak böyle olunca izliyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz kardeşim. Kimse de bir şey diyemiyor. İz... <laughs> Oh, Chica Sobacho. Biz, biz bir izciyiz. Biz izci kampıyız. Oğlum saat yirmi üç yirmi beş oluyor. Ay kafayı yiyeceğim. Burnumu koparacağım. Voldemort gibi yapacağım kendimi. Arkadaşlar. O zaman gidelim. Gidelim buralardan. Bunu izleyeceğiz yayında. Şimdi o zaman şöyle yapıyorum. Açtım TikTok'u. TikTok'u açtım. Şu an son videoyu beğenen, girip son videoyu beğenenlere burada okuyayım ki TikTok'ta bari böyle bir şey yapmış olalım şimdi. Hiç olmazsa şu an böyle bir şey yapmış olalım.
Tamam, ben şimdi isminiz, isimlerinizi okuyacağım. Son videoyu beğenenlerin. Cellat Seksüel Forever beğenmiş. Cellat Seksüel Forever beğenmiş. Susto Anaj beğenmiş. Fifi otuz altı beğenmiş. Gizem Efe beğenmiş. Eslem, Aleyna, Violetta beğenmiş. Son videoyu beğenenleri okuyorum, sonra buradan uçuyoruz gidiyoruz. Kimta, Esma Tanrıverdi, Sude, Yazıcı, Hart Cellat, Aleyna, Cellat'ın Gülüşü, Tuğba bir iki üç, Sus Civciv, Cellat'ın Elif'i, hepinizi görüyorum. Son video son. Son TikTok'taki son videoyu verenlerin ismini okuyorum, beğenenlerin. Sonra sonra o videoyu izlemeye gidiyoruz. O videoyu izlemeye gidiyoruz hep birlikte. Buradan çıkıyoruz. Instagram adresime geliyorsunuz. Instagram adresimde o hesap kapanma olayı varmış bir tane de. Onu da konuşuruz şeyde. İsmini söyleyemiyorum. Söylemiyorum yani. Başka bir uygulamanın tanıtımını yapmamak için başka bir uygulamada. Ee, konuşacağız. Hepsini orada konuşacağız. Marga beğenmiş. Alon Angel beğenmiş. Bakın şurada gösteriyorum. Son videoyu beğenenler. Son videoyu beğenenlerin ismini okuyorum. Nezrin, Berrin otuz altı, İrem D N C, Irgız Sude. Keşfet açıldı mı? Hayır oğlum. on K yorum yapmış çocuklar yirmi dakikada. Yoksa ne, ne keşfet açılmasından bahsediyorum. Milletin keşfeti kapalıyken yemin ediyorum iki saatte yirmi K like alıyor. Biz şu an yirmi dakikada yirmi altı almışız yani bu bu bizim yaptığımız bir şey farkındaysan. Açıyorsak da biz açıyoruz bir şekilde yani. TikTok'ta destek versin yani. Veriyor inşallah. Venhar Always Cemo beğenmiş. Beğenenleri okuyorum. Gözde İnal, Elif'iniz, Gamze, Rümeysa Cellat, Sus Elif, Cellat'ın Ayşe'si, Cellat'ın Oksijeni, Şevval, Mitkova, Azel Yam, Kakaolu Kekim, Cellat otuz altı Boyfam, Şahin X, Dilek, Yaye'nin Pankeki, Cansu, C C Nazlı, C C Cellat. Canım benim ce-, yani canım cellatım. Canım cellat cellat. Cellat cellat şey. Neyse bu konuları orada konuşuruz.
Evet, bugün tatlı yaptım kendime, tatlı bir tatlı gibiyim. O zaman buradan kaçıyoruz. Buradan gibi gidiyorum buralardan. Evet, buradan gidiyoruz. Instagram adresine geçiyorsunuz. Instagram adresinde abur cuburlar hazır mı? Soru sormam gerekiyor. Abur cuburlarımız hazır mı? Abur cuburlar hazır mı? Her şey hazır mı? Ey hazır. Hayır, koş hemen hazırla. O zaman buradan gidiyoruz. Ben size Instagram'dan bir link bırakıyorum ya da girip o uygulamayı indirirseniz alttan zaten yazıyor herkes, bakın. E, oradan gidip şey yaparsanız oradan görüyorsunuz ve mükemmel bir yayın. Biliyorsunuz iki yayın haftada iki üç yayın burada yapıyoruz. üç yayın orada yapıyoruz. iki günde boş. Bir günde boş. Evet, oradan gidip saçma... Oo, yayın özlemiştim diyor. Yes yes yes. Dersim var, yarın gelemeyeceğim. Yarın zaten burada şey yayın yok. Bilgisayar yayını yok. Bilgisayar yayını diyorum ben direkt. Bilgisayar yayını yok zaten. Ali diye biri bak kardeşim o zaman izlemeyeceksin. Basacaksın gideceksin buradan. Taner Akat teşekkür ederim. Bak kapı burada kardeşim. Hop. Bak burada da ben varım. Hiç böyle güzel bir şey gördün mü? Kapatıyorum. Hızlıca geçiyoruz. Instagram'dan size bir link bırakıyorum. Linki yukarı kaydırarak geliyorsunuz. Veya direkt o uygulamayı, bilgisayardan yayın açtığımız uygulamayı indirip direkt cellat yazınca zaten karşınıza çıkıyorum hemen. Hemen çıkıyorum yani. Ben yayını kapatıyorum. Saat kaçtı? Şimdi, şimdi hemen kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.